Hoş geldiniz. Bugün sizlerle. Tamam tamam.
Neden yapamıyorsun? Zor bir şey değil.
Şuna bak, bir, bir kere dikkatimi dağıtıyor <laughs> diye.
Kimler kimler yapıyor.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendimden bahsedeceğim. İsmim Melisa. Ee, kanalımda güzel işler yapmak istiyorum. Mesela müzik, işte makyaj, spor. Ee, onun dışında e, günlük vloglar çekmek istiyorum. Ee, sorsana ya.
Makyaj videoları nasıl olacak peki?
Makyaj videolarını nasıl, nasıl?
<laughs>
Makyaj çekeceğim yani bildiğin.
Ama ben makyaj konusunda hiçbir bilgim yok. Bana açıklaman lazım.
Şimdi şöyle e, bir hedefim var makyajla alakalı. Bununla e, başlayacağım. <laughs>
<laughs>
Sporda e, ben ne zamandır spor yapıyorum?
<laughs> Dört ay oldu.
Yani, ama dört ayda insan ne yapabilir ki?
Evet. Bilemem. Hocana bağlı.
Benim bir spor hocam var. Dillere destan.
Acaba kim?
Aa, bilmiyorum yani acaba. Yani belki siz de yakından tanıyabilirsiniz onu. <laughs> Kendisi erkek arkadaşım. Erkek arkadaşım diyeyim, sevgilim mi?
A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim, ne diyeyim?
Sen bilirsin.
Hangisi daha böyle şey olur?
Sevgilim.
Sevgilim. Yok ya, erkek arkadaşım.
Tamam, erkek arkadaşım.
Tamam.
Bunu baban da izleyecek. <laughs> Sevgilim de.
Sevgilim. Ya ama sevgilim demeyeyim ya. Benim ailem izleyecek bunu. Sevgilim.
Sevgilim. Erkek arkadaşım ne?
Erkek arkadaşım. Ne? Kötü mü?
Yani sevgilinin olduğunu biliyorlar zaten.
Tamam. Bir daha sor soruyu.
S- Spor konusunda ne yapmayı düşünüyorsun peki?
Spor konusunda kendisinden destek alacağım bir arkadaşım var. Kendisi sevgilim olur.
<chuckles>
Kendisi bu konuda gerçekten çok bilgili olduğunu düşünüyorum. Çok da güzel <laughs> spor yapıyor.
Hı hı.
Makyajla alakalı e, önce kendimi geliştirmeyi düşünüyorum bu kanalla birlikte. E, eğitim de almayı düşünüyorum. Makyaj kursları olsun, okulları olsun. E, bunu araştırıp bir okula ve kursuna yazılıp e, kendimi geliştirmek istiyorum. Kendime ait bir e, stüdyo tarzında bir yer açmak istiyorum güzellik alanında. E, hedefim bu yönde.
Peki müzik konusunda ne planlıyorsun?
E, müzik konusunda da geçmişten, yani iki bin dokuzdan beri kendi bestelerimi yazıp e, şarkılar üretiyoruz.
Eee, kayıtlar alıyoruz. Kayıtlarımız şu anda, eee, çoğu kişi bilmiyor zaten ama ben ilerleyen zamanlarda bir stüdyo ortamında, eee, bunu güzel bir şekilde söylemek istiyorum. Aynı zamanda, eee, arkadaş grubumuzdan da işte gitar vesaire çalan arkadaşlarımız var. Onlarla birlikte, eee, mesela bir gün oturup hep beraber, eee, şarkı söylemeyi düşünüyorum. Siz
Peki günlük vlog videolarında ne planlıyorsun?
He, günlük vloglar. Evet. Günlük ne? <chuckles> Ne, ne? Ne çekeyim ki?
Yani adı üstünde günlük vlog. Önemli bir gün.
He.
Önemli bir yere gittiysen, bir galaya katılıyorsan.
<chuckles> Bir galaya katılacağım arkadaşlar. Saraya gideceğiz. Sarayda gezeceğiz böyle. Ay ben bir elbiseler, bir elbiseler giyerim. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Tabii ki de <laughs> böyle şeyler olmayacak. Yani o artık ilerleyen zamanlarda hani belli olur. Bilemiyorum.
Makyaj konusuna dönersek, e, bir makyaj konusu bir genel bir e, konu olduğu için biraz daha açabilir misin bize?
Evet. Ya şimdi, e, çevrede çok, e, aslında makyaj yapan kızlar var. E, genelde, e, onlar da hani aslında işin aslını bazıları bilmiyor. Hani çekiyorlar, kendilerine yakıştıranı aslında biraz da yapıyorlar. Çoğu kız genelde, e, kendisine makyaj yapmayı çok sever. Yani illa birine güzel gözükmek için değil de ke-, aslında kendisine güzel gözükmek için, e, videolar çeker, işte makyaj yapar vesaire. E, ben biraz daha, e, dediğim gibi hani profesyonelce yapmak istiyorum. E, tabii ki de ben de kendime yakışanı hani, e, insanlara aktarmak isterim. O yüzden, e, o an ruh halime hangisi, e, daha güzel geliyorsa, o ruh halimi hangisi içeriyorsa o gün o makyajı yaparım. Mesela bugün bu makyajı yaptım. Batuhan sağ olsun bana dedi ki düğüne mi gidiyorsun? Olsun. He.
Erkek kafası biraz da. Çok fazla uğraşmaya gerek yok.
Yani erkekler için genelde zaten standarttır yani. Makyaj yaparsın, ay yüzüne badana yapmış derler. Ay işte yok efendim kötü olmuş, yok efendim işte aa, ne var ki falan, genelde böyledir.
Anladım. Peki bundan sonraki videoların ne zaman gelecek?
Yani haftada bir video çekmeyi düşünüyorum. Ee, içerikleri hani dediğim gibi, e, geniş bir skalaya sahip. Ee, o gün hani, e, belirlediğimiz bir alanda zaten video çekeceğiz. Yapabileceğim işlerin en güzelini yapmayı istiyorum. En verimli olanını yapmak istiyorum. O yüzden ya biraz da, e, ciddiyet değil de biraz da komik olsun istiyorum. Hani espri olsun, hani hepimiz gülelim, eğlenelim istiyorum.
Ya hem bilgi kanalı hem de komik bir video kanalı olacak.
Tabii ki de. Yani bir insan put gibi böyle Şey yapamaz ki, yani izleyemez ki. Ben mesela izlediğim videolarda komikliğin olmasını çok seviyorum. Mesela espri yaptıklarında onlarla birlikte ben de gülüyorum ve karşı tarafa bunu geçirmek de çok önemli.
Anladım. Çok teşekkür ederim Melisa.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.